Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, SHIB, ivme kaybediyor ama yeniden canlanma yaklaşıyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Mevcut satışlara rağmen Shiba Inu hala korku ve açgözlülük endeksinde yer alıyor. Shiba Inu, SHIB, daha geniş kripto pazarının kazanımlarından hızlı bir şekilde vazgeçmesiyle ivme kaybediyor. İkinci en büyük meme coin'i son 24 saat içinde %2,77 düştü ve spot borsalarda fiyatı 0,509823 dolardan işlem görüyor. Ticaret hacminin %17'den fazla düşüşle 196 milyon 265 bin 702 dolara düşmesiyle token, kısa vadede ayıların insafına kaldığını kanıtladı. En son düzensiz boğa ayı hareketi, Shiba Inu'yu kazanımlarının bir kısmından vazgeçmeye zorladı ve token 1-0 daha kaybetti. Geçtiğimiz ay boyunca Shiba Inu yeni rakamlar ekledi ve kaybetti. Ancak sonuçta 0,401 dolarlık fiyat seviyesini gerçek bir destek bölgesine çevirmede başarısız oldu. Shiba Inu'yu çevreleyen piyasa hissiyatı oldukça düşüş eğiliminde, ancak yakın bir yükseliş eğiliminin uzun vadede göz ardı edilemeyeceğini gösteren bir ölçüm umut verici olmaya devam ediyor. Zincir içi veriler, son satışlara rağmen Shiba Inu'nun korku ve açgözlülük endeksinde hala açgözlülük içerisinde olduğunu gösteriyor. Bu, Shiba Inu boğalarının hala tokeni sonuna kadar kullanma konusunda gizli bir arzuya sahip oldukları ve doğru koşullar sağlandığında parayı biriktirmeye devam edebilecekleri anlamına geliyor. Devrilme noktalarında Shiba Inu ölçümleri. Shiba Inu fiyatındaki düşüş, daha geniş piyasa görünümündeki duyarlılığın bir fonksiyonu olsa da, zincir üzerindeki temel metrikler de düşüşte. Shibarium işlem sayısı ayların en düşük seviyesine geriledi. Son 24 saatte yalnızca 1,33 milyon işlem kaydedildi. Şu ana kadar sadece 820.007 SHIB'in yakılmasıyla yanma oranı da bir gecede %95 azaldı. Aynı ölçümler, piyasanın temelindeki açgözlülüğe tepki olarak her an tersine dönebilir ve SHIB'in her zaman yaptığı gibi kazanma yollarına geri dönmesinde çok önemli bir rol oynayabilirler. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.